Bedelli askerlik fiyatı belirlendi, ne kadar biliyor musun?
Korkan gitsin ameliyat olsun, bayan olsun, öyle gitmesin. Böyle şey mi olur ya? Bu kadar net.
18 ay askerlik yaptı abla bize.
Devletimiz bize güvenmiş. Bizi askere gönderecek. Aylak aylak gezeceğine gitsin. Adam gibi askerliğini yapsın, adam olsun.
Adam mı olur abla ya? 10 gün askerlik olmaz abla, 15 gün, 20 gün öyle askerlik olmaz. 18 ay yapılacak askerlik. Hayatı boyunca asker olması lazım abla. Ben asker olacağım ileride.
Şöyle bir şey var. Yarın öbür gün bir savaş çıktı diyelim, Allah korusun. Ülkemiz zor duruma düştü. E ben silah kullanmayı bilmiyorum. Ne yapacağım? Askere gitmem lazım ki silah kullanmayı bileyim. Gerekirse düşmana bir mermi sıkabileyim yani.
Hani çaycı olan çay ocağına geçiyor, ne bileyim temizlikçi olan temizlik yapıyor.
Genelkurmay mı yapsınlar? Ne yapacaklar yani? Sonuçta oralara da bir adamlar lazım.
Türk asker doğar. Yani.
Bravo, bravo.
Vallahi helal işte Türk genci.
Hayır.
İlgilenmiyoruz değil mi? 56 bin. Siz ne dersiniz, ne düşünürsünüz? <laughs> Erkekler askere gitsin mi, 56 bin mi versin?
Askere gitsinler. Aynen öyle.
Sizce?
Versinler 56 bini.
Versinler mi?
Ver.
Gitmesinler mi?
Gitmesinler. Benim kardeşim var bebek. Vallahi yollayamam ben askere onu.
Sizce?
Bence askerlik yapmayı hak ediyorlar. Yapsınlar ya. Yapsınlar bence.
56 bin vermelerine gerek yok yani.
Gerek yok.
Değil mi? Askerlik yapmaları gerekiyor.
Evet.
Ben veririm 56 bin yani.
Tam olarak bilmiyorum ama 45.000 TL olduğunu biliyorum.
56.500 olarak belirlendi.
6500 evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Yani çok pahalı gerçekten. Bir genç olarak ne yapacağımızı bilmiyoruz. Hiçbir umudum yok. Yani yurt dışına gitmek istiyorum. İnşallah bir şekilde yurt dışına giderim.
Hayır, bir fikrim yok.
56.500. Ne düşünüyorsunuz?
Çocukları gitsin, ne diyeyim ki? Vermem. Ödeyebilecek durumum olsa bile vermem. 56 bin lirayı ben niye vereyim ki?
Şu anda evet biliyorum fiyatı.
Ne kadar?
Yani <laughs> net olarak da bilmiyorum da şu an <laughs> 50 bin liraya yaklaştı diye biliyorum.
56.500. Ne düşünüyoruz?
56.500 yani şu anda şu şeyde <laughs> geçsek olur mu?
Şaşırmadım. İyi para. Şaşırmıyorum da.
Düşünür müsün bedelli askerlik?
Kesinlikle.
Verirsin yani 56 bin.
Aynen öyle. Evet.
Askere gitmemeyi düşünüyoruz yani.
Yok.
57 civarında olduğunu biliyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz peki?
Vallahi makul ve mantıklı benim için. Askere gitmek istemeyenler için gayet bence makul bir fiyat yani. Çok değil Türkiye şartlarında.
Verilebilecek bir fiyat.
Bence verilebilir ya da gidip 6 aylık herkes görevini yapacak.
Çalıştığım iş itibariyle ekonomik gelirim yüksekse verirdim. Niye vermeyeyim? Yani 6 aylık, muhtemelen 6 ay galiba şu anda. Vermem gerekiyorsa verirdim ama gelirim çok düşükse gider yapardım yani böyle.
Evet biliyorum.
Ne kadar?
55.200 TL diye.
56.500.
56.500 mü olmuş?
Evet.
Oo.
Peki yaptık mı?
Mayıs ayında gideceğim nasipse.
Peki düşünür müydün böyle bedelli askerlik?
Bedelli askerlik şu anda düşünemem. Çünkü 2 sene içinde çok yüksek zam geldi. Ya bir seferde 6000 TL geliyor bildiğim kadarıyla. O yüzden şu an çok yüksek bana göre.
Yok ya, düşünmeyiz biz.
Ya sonuç olarak 6 ay zaten. Ben vatanımı seven bir insanım. Direkt 6 ay yapıp bitirmeyi tercih ederim yani.
Aynı şekilde.
Vermem. Evet, herkesliğimi yaparım.
56 bin lira ben de vermem herhalde ya. Gidilir. <laughs> Yok, 56 bin liramız yok çünkü.
Olsa verir miydin yani?
Olsa da vermezdim. 56 bin lira yani 6 ay için bence gereksiz ya. 6 ay gidilip yapılır. Hem de tecrübe kazanılmış olur.
6 ayda zaten o para kazanılmaz. O yüzden yapmam gerekir büyük ihtimalle.
Dolanırım diyar diyar, elimde bir beyaz suç ortağım var ay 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 ay. Elimde bir beyaz gitar, dolanırım diyar diyar, elimde bir beyaz suç ortağım var.